Obezite elbette ki vücuttaki yağ miktarının artması. İki grup obezite karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi metabolik sendromla giden, diğeri ise metabolik sendrom olmadan giden. Bunun farkı nedir? Çok ciddi farkı var. Metabolik sendrom temelde enflamasyonla seyrediyor. Yağ hücreleri bazı insanlarda genetik temelli olarak, bazı insanlarda daha çok kilo olmadan, özellikle karın tipi obezlerde bağırsak etrafındaki, biz visceral diyoruz, veya organ etrafındaki yağlardan bir tanesi patlıyor, bir enflamasyon oluyor veya bu yağ hücrelerinin yaydığı bazı maddelere karşı bağışıklık sistemi alarmize oluyor ve o patlayan yağ hücresinden çıkan maddeleri yabancı madde kabul ediyor. Ve bütün bağışıklık sistemi bununla savaşmaya başlıyor. Bu savaşın artık maddeleri, birçok artık maddesi vücutta dolaşmaya başlıyor. Bütün bunlara biz enflamasyon diyoruz. Enflamasyonu hikayemsi biçimde anlattım. Çünkü gelen birçok danışanımız maalesef insülin direncinin ne olduğunu anlamıyor. Nedir diye sorduğumda da cevap genellikle insülinin var ama etki yapmıyor diye anlatıyor. Kısmen doğru. İnsülin direnci adeta Covid hastalığında akciğer hücresinin patlayıp bağışıklık sisteminin bunun üzerine çökmesi gibi. Orada akciğeri bağışıklık, kendi bağışıklık hücremiz onu yabancı madde sayarak bütün akciğeri bu sefer tahrip ediyor. Aslında ufak bir iki kurşunla, silahla öldüreceği şeyleri adeta atom bombası atarak akciğer aşırı bağışıklık sendromu dediğimiz bir durumu yaratarak etki yapıyor. Metabolik sendromda ise aynı tablo hemen hemen gözüküyor. Burada da yağ hücresine aşırı bir cevap oluyor ve bunun artık maddeleriyle insülin baş edemiyor. Şu açıdan baş edemiyor. Sisli bir ortam düşünün. İnsülin gidiyor, şeker alıyor fakat siste kayboluyor. Hedef ne? Kasın içerisine götürecek ve insülini sokacak. Bu şekilde de normal insanlarda yemeği yeriz, kan şekerimiz yükselir, insülin pankreas tarafından salgılanır. Diyelim ki yüz adet gider alır, kasa sokar ve kan şekerimiz hep aynı seviyede yüzün altında doksan yüz aralığında devam eder gider. Bu bir homeostatik denge içerisinde rol oynar. Ama insülin direnci olan da yüz tane insülin bunu alıp giderken yolda kayboluyor. Yağların içerisine şeker girmez. Her yer yağ dolu, obez. Ama buna rağmen siste kası bulduğunda, tosladığında, al bunu dediğinde kas hücresi şunu söylüyor. Hayır, almıyorum. Neden almıyorum? Çünkü dışarıda savaş var. Ben kapının altına bezler teptim, pencerelere de tahta çaktım. Böyle sembolize edeyim. O reseptörler onu almıyor. Almayınca insülin Yapacak bir şey yok. Elinde şeker, arabaya binip tekrar dolaşmaya başlıyor. Tabii ki bu arada pankreas sinirlenmeye devam ediyor. Ne yaptın diyor, bu şekeri yok edemedin. Efendim işte çalışıyoruz, pank- kaslar kabul etmedi, şimdi de dolaşıyoruz. Ve sonuçta bir göle rastlıyor tesadüfen, eğer rastlarsa. Aa diyor, şeker gölüymüş bu diyor, şeker var. Alır mısın? Ver ver diyor. Hop atıyor. İşte orası da karaciğer. Durduk yerde çok kilonuz olmamasına rağmen karaciğeriniz ultrasonda yağlı çıkmaya başlıyor. Ve bu yağ ultrasonu yapan doktor tarafından karaciğeriniz yağlı olarak size ifade ediliyor. Çok kilonuz olması şart değil. Olay ne? İnsülin iyi çalışmadığı için, daha doğrusu kas almadığı için, burası da çok rahatça bu şeker aldığı için oraya atıyor. Ve karaciğer yağlanmaya başlıyor. Demek ki insülin direncinin en önemli sorunlarından bir tanesi de karaciğer yağlanması oluyor. İkinci bir problem doğmaya başlıyor. O da şu. Sodyum fazla tutulmaya başlıyor ve onunla beraber de tansiyon da yükselmeye başlıyor bu insanlarda. İnsülin direnci, tansiyon yüksekliği, karaciğerin yağlanması. Bu arada bazı hücreler de insülin daha doğrusu o gölü bulamıyor. Gölü bulamayınca yine devam ediyor yolda. Bir enzimi bitiyor. Kendi kendine kalıyor elinde şeker. Pankreasa ne yapayım diyor. E, onu diyor yok et diyor. O da yok ederken onu trigliserite çeviriyor. Çünkü başka bir elinden bir şey gelmiyor. Sonuçta trigliserit de yükselmeye başlıyor. Şöyle bir tablo oldu. Pankreas yüz tane insülini görevlendirdi. Kas almadı. Karaciğer kabul etti. Trigliserit yükseldi. Onun beraberinde sodyum tutulumu arttı. Enflamasyon nedeniyle tansiyon yükseldi. Bu arada trigliserit arttığı için damarlar tıkanmaya başlıyor. İşte atero, küçük damar hastalıkları ve büyük damar hastalıkları dediğimiz aterosklerozlar alevlenmeye başlıyor. Daha sonra işte koroner stentler gerekiyor, bypasslar gerekiyor. Diğer taraftan karaciğer yağlı. Bir diğer bir olay oluyor. Tabii bu da devamında oluyor. Bunun ileriki aşamalarında karın tipi şişmanlık gittikçe artıyor. E, hastalar devamlı şeker, karbonhidrat, pirinç pilavı, makarna, pilav yemek istiyorlar. Aniden açlık krizlerine giriyorlar. Nedeni şu, pankreas yüz tane salgılattığı, getirdiği şeker iyice görev yapmayınca, hala ortalıkta şeker çok olunca sinirleniyor, bin tane gönderiyor. Bu sefer o da gidip kandan, aslında kanda o kadar yüksek değil şeker, dikkatinizi çekerim. Dokularda hala dolaşıyor ama pankreas şeker yüksek deyip yine gönderiyor. O zaman bin taneyi de çekince hipoglisemi meydana geliyor. O zaman ne oluyor? Kan şekeriniz düşüyor. Kan şekeriniz düşünce grelin salgılanıyor. İştah hormonu. İştah hormonu nerede var? Midede var. Midenin özellikle tepe fundus kesiminde var. O salgılanınca da problem daha da ortaya çıkıyor. Bu noktada obezite cerrahisi, şeker ameliyatları lafı buradan geliyor. Zannediliyor ki obezite cerrahisinde e, mideyi küçültüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi örneğin veya bypass ediyoruz. Şurada görüldüğü gibi. Dolayısıyla Hastalar az yiyor, az yedikleri için de zayıflıyor. Zayıfladıkları için de kilo veriyorlar. E kilo verince de şeker düzeliyor, işte insülin direnci düzeliyor. Bu değil ameliyatın mekanizması. Ameliyatın mekanizması bu değil. Bu dolaylı bir etki. O ameliyat mide kelepçesi, az önce anlattığım az yediren ameliyat. Bu ameliyat ise bakın burada görüyorsunuz ne yazıyor? Metabolik cerrahi, bariatrik cerrahi. Bu Amerikan Bariatri'nin diploması. Mart iki bin on bir bize verdi sertifika. Bakın metabolik hormon cerrahisi. Niye hormon cerrahisi eklendi? Çünkü biz günümüzde obezite cerrahisi yaptığımız hastalarda şeker daha kilo vermeden düzeliyor. Daha kilo vermeden insülin direnci düzelmeye başlıyor ilk aylarda. Bunun nedeni işte G L P bir, inkretinler dediğimiz midenin bu kısmı çıkarılınca ya da bypass edilince veya bağırsaklar kısaltılınca aşırı bir anti-inkretin, inkretin dengesinin artması. Yani hormonal etki mekanizmalarıyla oraya giden hücrelere patlayan yağdan çıkan ve savaş açan bağışıklık hücrelerine adeta Birleşmiş Milletler gidiyor, bu savaşı durduruyor. Yani antiinflamatuar etki var. Bu savaş kaybolunca, ameliyatın erken dönem etkisi bu. Savaş kaybolunca insülin berrak bir ortamda şekeri alıp kasın içerisine sokuyor. Kas da artık dışarıda savaş bittiği için, enflamasyon geçtiği için reseptörleriyle alıyor, kapının altındaki bezi alıyor, pencereleri söküyor, gelsin artık diyor ve her şey normal çalışmaya başlıyor. Demek ki bu ameliyat metabolik cerrahi, insülin direnci ve şekeri düzeltmedeki en büyük mekanizması budur. Zannedildiği gibi sadece az yediğimiz ve kilo verdiğimiz için değildir. O yüzden metabolik cerrahi diyor. Şeker ameliyatları diyor bazı meslektaşlarımız ama tansiyon da düzeliyor, karaciğer yağlanması da düzeliyor. NASH, Non-Alcoholic Steatohepatitis diyoruz. Yani alkol içmediği halde karaciğeri yağlı. Neden? Çünkü şeker toplanıyor. Vücut orada enflamasyon nedeniyle bir tek şekeri orası alıyor. Bariatrik cerrahi ile metabolik cerrahi birbirine karıştırmamak gerekiyor. Biz yaptığımız iş sadece ağırlık azaltıcı bir ameliyat değil, bu yandaş sorunları da çözücü bir ameliyat. Tabii ki bu ameliyattan sonra da kas kitlesini artırmak gerekiyor. O yüzden de Bariatrik Manifesto kitabımızda bunu detaylıca inceledik. Bariatrik Manifesto kitabımızda ayrıntılı olarak bu ameliyatın etki mekanizmalarını anlattık. Ameliyatın önemli bir etki mekanizması elbette ki başlangıçtaki iyileşmeler holistik terapiyle, yani bütüncül terapiyle desteklenmeli, hastanın limbik sistemini güçlendirmeli, hayat tarzı değişikliğine yardımcı olmalı, kas kitlesini korumalı.
Ama en önemlisi duygusal yeme bozukluğunda bu dönemde ilk bir buçuk yıl içerisinde geçirilmesi gerekiyor. Bu ameliyatlar kurtarıcı ameliyatlar değildir. Bir başlangıçtır. Bütünleştirici tedaviyle birlikte gitmelidir. Tek başına ameliyat olursanız geri kilo alma olasılığınız yüzde yirmilerin üzerine çıkabilir. O yüzden ameliyat ekiplerinizden psikolog, diyetisyen ama en önemlisi sizin gibi ameliyat olmuş olan hastalarla birlikte apayrı kapalı izole sosyal gruplarda birlikte olması ki biz bunu Telegram'da yapıyoruz. Bunlar çok önemli. Kitabımızda da önemli bir nokta zaten bu. Ameliyat şart ama yetmez diyoruz. Bu ameliyatlar sonrası değişen tek şey hormonal düzeyiniz ama bunların ötesinde mide kapasitenizin küçülmesine güvenmeyin ve uzun dönemde de holistik tedaviye dört elle sarılın. Başka e, kliniklerde de ameliyat olmuş olabilirsiniz ama lütfen en azından Bariatric Manifesto kitabımızı bir okuyun.